Evet kankalarım, buralarım, hepinize selamlar, sevgiler.
You landed. Let's review the objectives.
Videoya hoş geldiniz.
Keep them in mind.
Umarım keyfiniz yerindedir.
Complete the mission for reward.
Kankalar biliyorsunuz Delta Force Mobile kapalı beta testi çıktı.
Find high-value items and extract.
Bugün onu deneyeceğiz beraber. Baraj haritasındayım. Diğer haritada maç bulmadı. Niye bilmiyorum.
Keep the following in mind.
Artık kapalı mı açık mı?
Shoot, loot, and time to scoot.
Vur, yağmala ve kaç diyor. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Türkçe dil desteği var. Bu da tabii güzel bir şey.
Get ready. It's go time.
Şöyle büyük mekana doğru ilerleyelim. VPN'le oynuyorum bu arada. VPN'le girdim ama ya kankalar bu VPN'e ya oyunlarda ben pek güvenemiyorum yani, sizi bilmiyorum ama. Ya işte VPN'i açtım, girdim, oynayayım kafası bende pek yok. Güvenmiyorum kanka VPN demesine. Yani dandik bir uygulama yüklüyorsun VPN. MS bak şu an 75, 74 falan ama bazen bakıyorsun tak 150 falan olabiliyor bir an. Mekana giriş yapıyorum. İlk giren benim sanki. Hemen şöyle kasan odaya girelim de kanka. Evet. Şarap. Şarap mı? Şarap yazmışlar. Şarap değil ki oğlum o. Kadeh yani. Şarap kadehi diyebiliriz. Şu diğer tarafa da çıtırdan bakayım. Optimizasyon nasıl derseniz optimizasyon ya bilmiyorum, bir iki böyle hata alıyorum sanki ama poligonda falan bazen böyle bir donmalar oluyor. Evet 7 0 6. Görüyorsunuz bakın. Çözmeyi öğrendik yani direkt hızlı bir şekilde. Taktiğini. Evet, çatışıyorlardı. Ya bu karakterin de şu kayması falan güzel de işte.
Alalım neyse. Karakterin kayması falan güzel de. Aslında iyi yani, bak kayıyor. Bomba atıyor, sis atıyor. Yani ideal bir karakter aslında. Hızlı koşuyor. Bizim adamlar vuruyor lan. Kaçtı adam, ölmedi. Güzel kaçtı.
Cover your ears. Thunder's coming.
Mermimiz de dandik olduğu için tabii.
Finish them all.
Evet, aynı adam galiba vurdu onu. Takım. Bizi de bırakın lan. Headshot çalışırım aga. Yani evet, bir şey yok. Ata bak, şunların Türkçe olması harika oldu.
Keep your eyes here.
Elimdeki silah bu arada şey, Vityaz mı ne ismi? Hafif makinalı. Vityat mı? Vityaz mı? Biz loot'umuzdayız arkadaşlar. Yani beta bahane, loot şahane hesabı. Evet. Değerli item olarak zırh tamir kiti attı. Zaten beni biliyorsunuz, lootlarda şansım yok. Normalde beta'da daha fazla loot atar. Oyun başında falan. Bize şu an herhangi bir şey attığı yok yani. Hoparlör attı, taşınabilir, severiz. Bende var bir tane büyük bu arada. Taşınabilir hoparlör deyince aklıma geldi. <laughs> Hayvan, hayvan gibi bir tane var bende kanka.
Bu da binanın alt katı yani. Şimdi oyun çıktığı zaman. Kanka 3, 8, 2. Görüyorsunuz gayet hızlı çözüyorum. Yani oyun çıktığı zaman buralarda ilginç olaylar yaşanacaktır illaki. Burada pusanlar olacaktır diye düşünüyorum. Binaya veya işte alttan giriş sağlayıp yukarıdaki takımlara bir rushlama mevzusu olabilir. Buraları yemiş bunlar. Şunlardan zaten iyi bir şey çıktığını ben görmedim hiç ya, şu dolaplardan. Buradan oraya geçiş yok. Şuradan arkadan dolaşıyoruz diğer tarafa, değil mi? Böyle güzel bir şey bu bana. Karıştırıcı. Hadi. P altın verdi. Altın para demek herhalde. Yani akmasa da damlıyor gibi bir şey var şu an. Yani bütün binayı ben lootladım tek başıma yani. Biraz bir şey vermesi lazımdı, vermedi. Grafikler en düşüktü bu arada. Bunlar ne yapıyor burada? Evet. Nerede lan o?
Oradaymış. Ölmüş. Kasap. Remzi. Bizim adam kasmış herhalde biraz bak. Ya da parası mı var? Bak P90'la falan girmiş. Dediğim gibi grafikler en düşükte. Aslında böyle bir maç istiyorsanız atabilirim ya. Grafikler en yüksekteyken. Hani grafikler daha iyi. Ya gerçi kim oynuyor ya? Grafikler en yüksekte oyun oynayan var mı arkadaşlar? Bu nedir ya?
This way. Let's go there.
Gelin lan. Adam buradan gidelim dedi, gelmedi.
Enemy detected.
Evet.
Let's make it quick.
Adamlar ölmüyordu. Adamlar ölmüyordu arkadaşlar. Herkesin mermisi dandik girmiş. Sakata gelmeyelim arkadaşlar. Bunlara bastım. Ne olur ne olmaz yani. Ne olmaz ne olmaz. Lan çekil.
Put them on their asses.
Ne kaçtınız be abi? Ne kaçtınız ya? Yani çok iyi lootunuz mu var yani? Hani ne? Şuraya bak. Çöp.
Epey bir şey alalım. Çöp. Bot lan bunlar. Ya normal bir oyuncunun ne bileyim kanka çantasında bunlar çıkmaz yani. Bak oyunun yarısına gelmişiz. Gerçi bak burayı lootlamışlar. Silah kutularını açmamışlar. Geç abi. Ozi geç abi. Bot oğlum bence bunlar ya. Ama bak botları da öyle bir yapmışlar ki ya, yani oyuncu mu mod mu insan eskisi gibi değil ha. Ya anlayamıyor insan ama anlaşılmıyor yani. Baksana vuruyorsun kaçıyor falan. Zikzak çiziyor kaçarken bir şeyler yapıyor falan. Bilmiyorum belki de gerçek oyuncu ama. O gerçek oyuncu olabilir. Adam oyunu bilmiyordur. Bak açmışlar buraları. Lootlamışlar yani. Güvenlik kasasına mı atıyor ne yapıyor? Öyle de olabilir.
Let's extract here.
Adam buraya geldik. Bu taraftan çıkalım.
I bet you want to check that out.
Şuradaki kasaya bakacağım arkadaşlar.
Exoskeleton activated!
Yani dediğim gibi o da olabilir. Adam bilmiyordur. Yüklemiştir. Deniyordur yani. Bilemiyoruz ki. 9, 0, 1. Evet görüyorsunuz. Tekrarlamaya gerek yok. Evet. Boşu boşuna da kendimizi dışarı attık. Bak aynen açılmış yani buralar açılmış. Adam buraları lootlamış. KM'de falan lootlamamışlar. Yani bunları işte adam belki bilmiyordur yani. Yani bak. Lootlamayıp da çok da bir şey kaybetmemiş gerçi.
Extract here. Triple blaster charges up.
Evet bir takım daha var. Rush'ta. Sislediler kendileri. Savaşın bakayım lan.
Glad we're on the same side.
Evet güzel vuruyorsun kardeş. İki vurdum bir daha alacak.
Onu da ben alayım izninizle. Evet kardeş, sende ne var bakalım görelim. Bak biraz daha lootlanmış. Bak bak adam loot yapmış bu. Evet. Evet şöyle baka baka çıkışa doğru ilerleyeceğim ya. Evet. Çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Bunlar ne yapıyordu? <laughs>
The X the basket. Welcome back.
Yani bilmiyorum yani bunlar da bot sanki. Yani bu adamlar da bot.
Could have done better there.
Yani gerçek oyuncuysa da bilmiyorum işte, dediğim gibi bilmiyorum. Bilemiyorum Altan, bilemiyorum ya. 559K yapmışız. Elmas gösteriyor bizi gaza getiriyor da. Bak 68K. Ya bunlar bot ya. Bilmiyorum ki abi yani oyunda hiç haberi yok o zaman adamın. Bilmiyor yani. Vuruyor PUBG gibi vuruyor gidiyor herhalde. İlk maçım değil çünkü. Ben 4-5 maç belki daha fazla attım yani bak. Level 6 olduk. Maç attım kanka yani. Orada vurdu kasap falan yazıyordu. Ramzi yazıyordu. Bilmiyorum ki. Neyse gördüğünüz gibi lobide Türkçe. Harika.